Efendim şimdi yine tarif masamızı önümüze aldık. Kağıtları, kalemleri hazırlayın. Çünkü yanımızda Aktarlar ve Baharatçılar Federasyonu Başkanı Ayhan Ercan var. Hoş geldiniz Ayhan Bey. Bizim doğadan aslında aradığımız her şeyi, güzelliği, sağlığı bulmamız mümkündür, değil mi?
Mümkün. Zaten bunlar için yaratılmış.
Bunlar için yaratılmış, Allah'ın bize bahşettiği şeyler bunlar, değil mi?
Kesinlikle İnsanoğlunun bilgisi yetmiyor ama yavaş yavaş öğreniyoruz. Öğrendiklerimizi aktarıyoruz.
Sizin sayenizde de böyle şeyler, böyle federasyonlar ve derneklerle de daha iyi öğrenmeye devam edeceğiz. Şimdi bugün tariflerimiz var. Öncelikle ödem söktüren çay tarifi yapacağız efendim. Özellikle hanımlar gerçekten kağıt kalem hazırlayın. Hepimizin sıkıntısı, hep bende bir ödem var, aman bir şişlik var. Seyahat sonrası, işte uykusuz kaldığımda, yorgun dönemlerimde bende de oluyor. Bakalım sizin tarifiniz nasılmış? Benim de bir tarifim var, bir de sizinkini dinleyelim.
Tamam. Hemen burada zaten bitkilerimiz hazır.
Hazır, mevcut.
Bilinen işte çok bitkiler vardır zaten ödem söktüğüm bir. Kiraz sapı, mısır püskülü, 40 kilit otu.
Şimdi burada kiraz sapımız var.
Kiraz sapımız var. Tek tek doğranmış ama bakın.
Bu 40 kilit otu mu?
Evet, o 40 kilit otu, yanında altın başak var. Yanında bir de kakulemiz var.
Kakulemiz var. Bu dört malzemeyi yaklaşık bu kadar mıdır ölçüleri? Nasıl yapacağız?
Şöyle yapacağız. Şöyle French press'imizi alalım. Bakın Türk insanında çok bir yanlış var.
Hı hı.
Çok bitki tükettiği zaman ya da bir şey çok tükettiği zaman çok faydası olacağını zannediyor.
Hı.
Aslında değil. Yani bir insan için, yetişkin bir insan için kullandığı total bitki miktarı bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı.
Yeterlidir.
Hep bu tariflerimizde bir tatlı kaşığına dikkat edeceğiz o zaman.
Evet.
Bu kakuleyi böyle bölerek mi koyuyoruz?
Evet, iki parçaya şöyle açıp içindeki tohumların çıkmasına izin vereceğiz dışına.
Ben de bir tane açayım.
Tamam. Yani bir çay için 2 ya da 3 tane. Kakule çok özel bir bitkidir. Ödem boşaltmaktan ziyade ağız, nefes kokusu için çok sağlıklıdır.
Ha.
Diş et sağlığı için çok iyidir.
Ağız kokusunu aşikar. Bunu yaprağına atıyor muyum? Onu da atıyorum.
Tabii tabii içine onu da atacağız. 2 tane 3 tane içerisine yeter zaten. Şöyle yine iki parmağımızla aldığımız yarım tutam dediğimiz şu kadar kiraz sapı.
Hı hı. Kiraz sapı.
Yine iki parmağımızla aldığımız şu kadar küçük bir parça 40 kilit otu.
Hı hı.
Yine keza altın başak. Yine
Hemen söyleyelim o zaman. Kiraz sapını çok biliyoruz. Hemen hemen her tarifte var. O da ödem attırmak için. 40 kilit otu ne içindir?
evet. 40 kilit otunu da ödem attırmak için. Buradaki bitkilerin tamamı ödem attırmak için kullanılan bitkiler.
Hı hı.
Aynı zamanda da evet altın başak.
Altın başak. Hepsini koyduk şimdi içine, değil mi?
Hepsini koyduk. Koyduktan sonra üzerine şöyle sıcak suyumuzdan, evet kaynar suyumuzdan, aslında çok kaynar olmasa daha iyi olur.
Kaynar su mu? Hı.
85 derece bitkiler için çok ideal.
Yani kaynamış, biraz beklemiş olabilir, öyle çok buharlı değil, daha ılık gibi, ılığa yakın bir su koymak.
5 dakika. Evet.
Peki bunu mesela sabah saatlerinde mi yapalım, öğlen saatlerinde mi yapalım?
Günde 2 defa yapabiliriz. Bu tür çaylarda şunu söyleyelim hanımlara hemen.
Günde 2 defa.
Evet, muayene döneminde hep biliyoruz.
Evet, ödem olduğunu.
Ödem oluşuyor. O dönemin ardından bir hafta kullanabilirler ama hiçbir ödem şeyi bir aydan fazla sürekli kullanılmaz.
Vücudu bu sefer susuz bırakma riski söz konusu. Su hayatımız için çok önemli.
Hı hı.
Olmazsa olmaz hücrelerimiz.
Zaten hep söylüyoruz 1,5-2 litre arasında, ben 2 litre tüketiyorum mesela, hani benim vücudum için iyi gelen o.
Hı hı.
Biraz bizde şöyle bir yanlış da var, su içince daha çok ödem olacak zannediyoruz. Halbuki su içmek ödem arttırıyor vücudumuzdan.
Ödem arttırır kesinlikle.
Günlük su içmeyi şöyle elinize büyük bir şişe alın efendim. Zaten onu taşımaktan yorulacağınız için içeceksiniz. Ben hep arkadaşlarıma onu söylüyorum.
İçeceksiniz.
Elinizde durursa içersiniz. Bunu böyle hazırladık. Ne kadar bekliyoruz Ayhan Bey?
5 dakika demleme, 6 dakika ve demleme süresi. Sonra bir limonla beraber servis yapabiliriz.
5 dakika değil mi?
Biraz
İçine biraz limon sıkabiliriz ya da bir dilim limon atabiliriz.
atabiliriz.
Günde 2 kere kadar içiyoruz ama ödem söktürücü hiçbir çayı bir aydan fazla tüketmiyoruz.
Yani fazla kullanma.
Yani mesela muayyen dönemden sonra bir hafta 10 gün kullanıp bırakıp ara verebiliriz, değil mi?
Kesinlikle zaten yetecektir. Tabii tuza çok dikkat etmek lazım.
Tuz.
Sağlıksız tuzlar tüketiyoruz Türk toplumu olarak çok fazla.
Tabii.
Yani rafine edilmiş beyaz zehir diyorum ben onlara. Onun yerine deniz tuzları, Himalaya tuzları, kaya tuzları, bunları kullanabiliriz.
Kaya tuzları kullanmakta fayda var. Tuzu çok dengeli kullanmamız gerekiyor zaten. Bütün hekimlerimiz, bütün uzmanlar aynı şeyi söylüyor. Ne koyduk? Kakule koyduk. 2-3 tane içini açtık. Kiraz sapı böyle bir çimdik dediğimiz gibi.
Evet.
Yine bir çimdik 40 kilit otu ve altın başak koyduk. Çok kaynar değil, ılığa yakın bir suyla French press'te yaptık.
Evet.
Bu da çok kolay, çok cüzi ücretli bir şey zaten.
Çok.
Yaptık, 5 dakika bekledik, günde 2 kere içebiliyoruz. Şimdi ikinci tarifimize gelelim. İştah kapatan kilo kontrol çayı.
Evet. O da burada.
Mucize. Kağıt kalem hazırlansın. Şimdi onu nasıl yapıyoruz?
Onu nasıl yapacağız? Onun için bitkilerimizi de bir sayalım hemen.
O burada mı?
Hemen burada işte rezenemiz var, funda yaprağımız var, yeşil çayımız var, iyi bir metabolizma hızlandırıcı, barut ağacımız var ve mate var.
Hemen şimdi bir tek tek de açıklayalım bakalım nelere iyi gelir.
Tabii.
Mesela rezene hani biliyoruz işte.
Sakinleştirici, iyi bir gaz çıkarıcı, midede gaz oluşumunu engelliyor ve vücudu genel itibariyle rahatlatıcı. Funda yaprağımız var, o da iyi bir ödem boşaltıcı. Bu kilo verme durumlarında çok kullandığımız, başvurduğumuz. Yeşil çay biliyoruz zaten metabolizmayı hızlandırıyor, başlı başına bir mucize. Mate çayımız var, bu da enteresan bir çay, Paraguay çayı.
Evet, bu mate çayını bir anlatalım. Çok duyuyoruz çünkü.
Evet.
Nedir mate çayının etkileri?
İyi bir uyarıcı bir kere. Söyleyeyim yani sadece zayıflama için demeyelim. Mesela üniversite sınavlarına çalıştığımız dönemde uyku açmak için kullanılabilir. İyi bir uyarıcıdır.
Öğrenciler için.
Evet. Ama diğer uyarıcılardan mesela yeşil çayın ve kahvenin içerisinde kafein vardır. Ve çok tükettiğimiz zaman çarpıntı yapma ihtimali yüksek. Huzursuzluk yapmak.
Mate'de yok.
Matenin böyle uyku kaçırma, çarpıntı gibi özellikleri yok. Tabii bunu da ayarında ve dozunda kullanmak koşullu.
Hı hı. Hemen şu barut ağacı o ne?
Barut ağacı kabuğu. Bu da sinamekiye alternatif. Sinamekiyi ben hiç tutmuyorum, hiç sevmiyorum.
Hı hı, neden?
Laksatif özellikle ama zaman içerisinde bağırsak tembelliği yapıyor.
Ha, sinameki otuna dikkat etmek gerekiyor yani.
Evet. Eğer 2 ay zaten sinameki sistematik olarak düzenli kullanırsanız 2 ay sonra sinamekisiz tuvalete çıkamaz.
Aa, o kadar ciddi bir bağımlılık yaratıyor yani.
Çok çok bağımlılık yaratıyor ve
Bu da yine aynı şekilde barut ağacı da laksatif özellikli.
laksatif özellikle hafif müsilaj şeyi yapıyor. Böyle hafif kayganlaştırıyor ama asla işte Spazm geçirerek bağırsaklarınıza spazma sebep olarak sizi tuvalete çıkarmıyor.
Hı. Hmm.
O yönden güvenli, en güvenli laksatiflerin başında.
Tabii bu tip bitkilerin de daha hani etkili, doğru etkili olanları var tabii ki. Onları da tabii sizin gibi bir profesyonelden öğreniyoruz.
Kesinlikle. Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Hemen onu da hazırlayalım.
Bunu nasıl yapacağız? Oradan bir çay kaşığı rica edebilir miyim? Şöyle büyük, onun bir küçüğünü.
Bu, ya şunu vereyim, evet.
Çok teşekkür ederim.
Tahta olanı.
Yani yeşil çay mesela biraz daha fazla koyacağız. Şöyle küçük bir çay kaşığını dolu dolu koyacağız.
Şimdi yeşil çay için de çok şey söyleniyor. Hani günde 2-3'ten fazla tüketmemek gerekiyor değil mi?
3 taneden fazla tüketmemek gerek.
3 taneden fazla tansiyon problemlerine yol açabiliyor diyebiliyorum.
Evet. Kesinlikle. Çok ciddi hatalardan bir tanesi de bu yeni yapılan araştırmalardan bir tanesi.
Hmm.
Çok sıcak suyla yeşil çay yapıp günde 5 taneden fazla içen insanlarda ağız içi kanserleri görülme vakaları var. Bakın, yeşil çay kanser için çok önemli, çok sağlıklı bir gıda ama yanlış hazırlayıp yanlış tüketirsek bu sefer sağlık bize zehir olabilir.
Oo, Allah korusun. Hı hı.
Ona dikkat etmek.
O zaman hep çok sıcak sudan, çok kaynar sudan kaçınıyoruz.
Kaçınacağız.
Beklemiş, dinlenmiş, biraz daha sıcağa gitmiş.
Evet. 85 derece, onda nasıl bir bardak suyu, kaynamış suyu 5-6 dakika beklettiğimiz an 85 derece düşüyor zaten.
Hı hı. 85 derece oluyor. Ne kadar koyduk yeşil çayı?
Bu dolu dolu bir çay kaşığı kadar koyduk.
İştah kapatan kilo kontrol çayı yapıyoruz.
Evet. Yine rezene koyuyoruz.
Hı hı.
Rezene yarım çay kaşığı kadar içine koyduk.
Yarım çay kaşığı rezene koyduk.
Yine fundadan bir o kadar da yine yarım çay kaşığı kadar koyduk.
Yine yarım.
Mateden biraz daha cömert davranabiliriz. Eğer iştahımız açıksa ki biliyorsunuz hormonlarımızın tam değişme dönemi, bahar geliyor.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla bizi bir uyarması yeter artık yeme demesi lazım.
Lazım.
Şöyle küçük bir parça, şöyle seçeyim işlerinden. Şu kadarcık bir parça yetecektir bakın. Bunu da şöyle elimizle kırıp parçalıyoruz ki suyla yüzey teması artsın.
Kırıp parçalıyoruz.
İçindeki etken maddeler suya geçsin ki bakın koyduğum miktarı görüyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi suyu koyduktan sonra da yüzecektir, onları göreceğiz zaten.
Azıcık. Suyunu koyalım.
Dolayısıyla çok fazla bitki demek çok fazla sağlık demek değil.
Demek değil, dozunda bitki.
Evet, tam tersi fazla bitki bu anlamda zarar da verebilir.
Zarar da verebilir.
Bakın şu kadarcık bile rengini koyar koymaz hemen suya verdi. Bu rengini veren malzemeler zaten işte bizim sağlığımıza katkı sağlayan malzemeler.
İştah kapatan kilo kontrol çayı. Bunu ne kadar tüketelim, ne zaman tüketelim demiş.
Yemeklerden önce birer bardak, yarım saat önce birer bardak 3 öğünde tüketebiliriz ve bunun da devam süresi 3 ayı geçmiyor.
Hı, ne kadar önce? Hı hı. 3 ayı geçmemeli. Yani şöyle diyebiliriz ki bu çayı rejim yaptığımız dönemde yemek öncesi yarım saat önce kullanıyoruz. Böylece bizim sofrada daha fazla yememizi engelliyor değil mi?
Engelliyor, metabolizmamızı hızlandırıyor. Sabah içtiğimizde özellikle bize bir enerji veriyor.
Hızlandırıyor. Ha, mate var içinde tabii.
Çünkü yeşil çayın ve matenin o özellikleri de var. Hem metabolizma hızlanıp hem de uyarıcı etkisinden dolayı.
Faydalı görüyoruz.
Sağlıklı. Bir de yeşil çayla ilgili bahsetmişken matcha var.
Hı hı.
Japonların hani çok...
Evet, mate ile maça çok karışıyor.
Evet.
Maça ne?
Matcha işte burada.
Hı.
Bu çok özel bir yeşil çay türü.
Hı hı.
Türkiye'de yeni yeni biliniyor. Japonların biliyorsunuz bunu özel seremonilerle hazırlıyorlar, içiyorlar.
Hı hı.
Yeşil çayın 12 kilosundan elde ediliyor.
Ve
Yeşil çayın 12 kilosundan nasıl?
elde ediliyor.
Aa.
Yani şöyle söyleyeyim, hemen anlatayım. Çay bahçeleri üzeri kapatılıyor son bir ay kala. Hiç güneş görmüyor.
Hı hı.
Onun için bu yeşil rengi alıyor. Sonra çok hızlı bir şekilde biçiliyor, kurutuluyor. Kurutulduktan sonra kuru bir kilo çaydan 33 gram bu çay elde ediliyor ve dünyada sadece Japonya'da üretiliyor.
O zaman çok özel bir şey. Peki pahalı mıdır?
Çok özel bir çay. Biraz pahalı bir çaydır ama birim maliyeti aslında değildir.
Ha.
Ben şimdi size biraz tadına baktırayım, ister misiniz?
Baktırın, merak ettim.
Yani bakın, bir kupa için
Hı hı.
bir çay kaşığı bile değil. Şu kadar.
Hı hı.
Yine
Bir böyle mag dediğimiz o kupalar için.
evet. Ama bunun tabii şöyle ritüeli de var.
Hı.
Çok da keyifli. Özellikle çayların, bitki çayların tadını beğenmiyorum diyenler için.
Ben. <laughs> İşte o kişi benim.
Evet.
Hiç beğenmiyorum ne yazık ki. Bitki çayı da utanarak söylüyorum yanınızda ama çok tüketemiyorum.
Yo, estağfurullah. Bakalım bunu beğenecek misiniz?
Şimdi şöyle bir şey de var. Tabii ki doğanın, işte Allah'ın bize bahşettiği bu tip bitkiler aynı zamanda çok da ekonomik şekilde sağlığımıza, güzelliğimize kavuşmamızı sağlıyor, değil mi?
Bakın, bakın gelişmiş ülkelerde nasıl bakıyorlar biliyor musunuz? Sağlığımıza yaptığımız sigorta harcaması diyorlar.
Doğru.
Bu işin ilerleyen yaşları var. Dolayısıyla kendimize, bedenimize ne kadar iyi bakarsak o kadar sağlıklı işler yapmış oluruz.
Hı hı. Şimdi ben bunu böyle içiyor muyum?
Böyle içebilirsiniz, bardağa koyup içebilirsiniz.
Hazırım.
Evet. İçine bir dilim limon koyabilirsiniz.
Güzel. Bu daha yumuşak. Ben yeşil çayı sevmiyorum.
Daha çok daha yumuşak ve günde limon da koyabilirsiniz.
Bunun için limon da koyarsam daha güzel olacak.
Sadece 2 tane içeceksiniz zaten, günde yetiyor.
Günde iki tane. Ne yapacak bana matcha çayı?
Evet. Ne yapacak? Bir kere metabolizmanızı hızlandıracak. Bir kere hafıza konsantrasyonu için çok iyi.
<laughs>
Antioksidan miktarı bakımından 20 kat yeşil çaydan daha zengin.
Hmm.
Yalnız buradaki tehlikeyi söyleyelim hemen.
Evet.
Bilmediklerinden mi artık kötü niyetli insanlar mı? Bildiğimiz bu Çin yeşil çayını öğüterek insanlara matcha diye satıyorlar.
Hmm.
Kıymeti yüksek.
Nereden bulacağız gerçeğini? Nasıl gerçek olduğunu anlayacağız. O önemli.
Aktarlardan bulacağız. Bir kere rengi demin gösterdiğiniz çok güzel bir şey yaptınız.
Çok yeşil.
Çok yeşil, çok açık ve canlı bir fosforlu yeşil.
Hemen şu rengi göstereyim. Çok yeşil.
İki, suyun içine attığımız zaman tamamının suda erimesi lazım.
Erimesi gerekiyor. Bakın buna da, bu karışıma da bakalım.
Evet.
Yine kaynar değil ama ılık bir su koyduk ve tamamen dağıldı böyle. Ay, dökmeden göremedim.
Evet, yemyeşil bir çay çıktı ortaya. Buna dikkat etmeleri lazım.
Neyse, görülmedi.
Dolayısıyla yani yeşil çayın kilosu 50 lirayken bu çayın kilosu 1000 lira gibiyken keselerini de korumak, dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hmm. Sahtesini almasınlar diyoruz o zaman.
Evet.
Şimdi yeni bir tarife geldik. Doğal enerji içeceği yapıyoruz.
Evet.
Enerji içeceği çok önemli ve böyle çok katkı maddeleri içiyoruz genelde. Bazen çocuklarımıza da içiriyoruz işte hafta sonu aktiviteleri varsa.
Çok. Çok.
Nasıl yapacağız doğal enerji içeceğini?
Aslında bu tam size göre. Niye diyeceksiniz? Tıbbi bitkilerin bir dezavantajı var. Pek lezzetli değiller.
Hı.
Dünyada hep böyle biliniyor. Ama doğal süper gıdalar.
Hı hı.
İşte doğal süper gıdalarla yapacağız ki Beğeneceksiniz. Tıbbi bitkilere en büyük farkı o.
Tamam. Şimdi doğal süper gıdalarla bir enerji içeceği yapıyoruz.
Evet.
Bunu çocuklarımıza da verebiliyoruz.
Çocuklarımız içebilir, her türlü rahatsızlığı olan içebilir, gençler içebilir.
Herkes, hiç kimseye bir zararı yok.
Hiçbir zararı.
Ne etkisi olacak bize?
Ne etkisi olacak? Gün içerisinde bizi enerjik kılacak, taşıyacak, hafızadan konsantrasyona kadar birçok şeye faydası var.
Hı hı.
Yalnız çocuklarda olan da makayı 15 yaş altında maka var burada kullanacağız. Onu kullanmayacağız.
Hı hı.
Libidosunu yükseltmeyelim diye erken ergenlik için.
Hı hı. Onu anlatırız. Hı hı.
Evet, arı sütümüz var ve burada çok özel kakao ve keçi boynuzu. Ama
Kakao keçi boynuzu tozu nedir şimdi o?
o nedir? Kakao bizim tükettiğimiz hani o marketlerden alıyoruz, kek yapıyoruz ya, aslında çok kakao değil.
Değil. Onlar tabii ki işlenmiş gıdalar.
Aslında işlenmiş gıda bile değil.
Kakaomsu.
Ne biliyor musunuz? Kakaonun en kıymetli kısmı likör dediğimiz bir kısmı var. İçki değildir, onunla karıştırılmasın sakın.
Hı hı. Hı hı.
Çok özel tat verir. Çok kaliteli çikolatacılar onu kullanırlar. O alınır. Sonra kakao yağı alınır. Ondan sonra arta kalan küspe, kek dediğimiz kısım, posası, o tekrar kurutulur fırınlarda ve öğütülür, bize kakao diye sunulur.
Posası yani.
Aslı çekirdek kakaodur.
Aa, o zaman nereden alacağız? Çekirdek.
Evet, çekirdek kakao ama öğütmek çok zordur. Ne yaptık?
Hı hı.
Biz dedik ki onu bir şeyle öğütelim ki birbirine de yakın tatlar olsun, çok bozulmasın.
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzu da yağsız bir madde olduğu için çok rahat birlikte öğütülüyor.
Hı. Faydaları nedir keçi boynuzuyla kakaonun?
Ne?
Hemen onları sayalım.
Bir kere alerjiler için demin de konuştunuz. Alerjiler için keçi boynuzu bulunmaz bir nimet.
Hmm.
Yüksek kalsiyum içeriğiyle çocuklarda boy uzaması destekleyici, hanımlarda kemik erimesi için müthiş bir gıda. Yine kakaonun hafıza, konsantrasyon ama en önemlisi serotonin hormonunun salgılanması. Yani bize mutluluk veriyor.
Hmm.
Yani hep diyorlar ya, okuyoruz, çikolata yedim, çikolata değil sizi mutlu eden.
Çikolata yedim.
Orada kakao, mühim olan o.
Kakao aslında.
Bir de maka kökümüz var içerisinde yine.
Tabii. Bunu böyle karışmış halde bulabiliyor muyuz Ayhan Bey?
Tabii böyle de bulabiliyoruz.
Kakao keçi boynuzu tozu.
Tozu, arı sütünün toz hali.
Bu nedir?
Bize arı sütü.
Liyofilize arı sütü. Nedir şimdi bu?
Bu nedir?
Liyofilize.
Şimdi arı sütü normalde kremsi bir maddedir.
Hı.
Bozaya çok benzer ama artı 4 derecede 4 saat durursa bozulur.
Hmm.
Bu soğuk zinciri korumak çok zor. Dolayısıyla da dünyada bozulduğu anlaşılmayan tek gıda maddesi arı sütüdür. Tadı ekşimsi, kekremsi olduğu için anlayamazsınız bozulsa da.
Aa, zaten anlaşılmaz.
Dolayısıyla da içindeki suyu alınıp bu hale, kuru maddeleri bu hale getirildiği zaman bozulma riski yok.
Hı hı.
Onun için ben bunu daha çok öneriyorum, daha tercih ediyorum.
Tercih ediyoruz.
Bir de maka var.
Maka nedir?
Güney Amerika'nın doğal süper gıdası. O da çiğ tüketildiğinde tam bir süper gıda ama Güney Amerikalılar bunu bizim kereviz yaptığımız gibi yemeğini dehşet şekilde tüketiyorlar.
Hmm.
Peru'nun özel bir gıdası ve yurt dışına çıkarmak dahi bitkiyi tam halinde, kök halinde yasak.
Hmm. Hmm.
Ne yapıyor? Enerji veriyor.
Hmm.
Çok ciddi ama sizi yıpratmıyor. Yani enerji içecekleri gibi aldığınızda sizi aşağıya ertesi gün çekmiyor.
Ya da kafein gibi bizi yorup sonrasında hani o anlık enerji verip sonrasında bizi çökertmiyor yani.
Kafein gibi aşağıya çekmiyor. Bravo. Çökertmiyor. Saçların büyüme hızını hızlandırıyor.
Vay.
Kolajen üretimini arttırıyor. Dolayısıyla hem cildi güzelleştiriyor hem de eklem yerlerimizdeki sıvılar için.
Oo. Ben şimdi başımdan aşağı dökeceğim <laughs> makaya, inanamayacaksınız.
<laughs> Ama öyle bir spor yapıyorsunuz biliyorum.
Evet.
Yani spor yapanlar için şu an Ağır spor yapan güreşçiler, tekvandocular birçoğu bunu kullanıyorlar. Serotonin kullanmaktan birçok insan dünya vazgeçti diyebiliriz.
Kullanıyorlar. Tabii ki.
Çok da keyifli, duygu yoğunluğunu arttırdığı iddia ediliyor.
Ha.
Kanıtlanmış bir özellikti bu.
Anladım.
Diğerlerinin hepsi kanıtlanmış. Ben 2 yıldır kullanıyorum. Günde 18 saat çalışıyorum.
Maşallah.
Ve evet, size lazım.
Bana lazım o zaman. Benim canım anneciğim izliyordur şimdi ekran başında, bunların hepsini not almıştır eminim.
Evet.
Şimdi bunu nasıl yapıyoruz bu enerji içeceğimizi?
Nasıl yapacağız? Hemen bir de Hindistan cevizi sütümüz var.
Hindistan cevizi sütümüzü aldık.
Su da olabilir bunun yerine. Bu da çok özel biliyorsunuz.
Hı hı.
Alzheimer'a karşı en koruyucu şey.
Peki normal tüketebiliyorsak süt de olabiliyor mu?
Tabii tabii normal süt de.
Süt olabilir, o tip şey, kefir olabilir.
Tabii tabii. Kinoa sütü, badem sütü, kefir olabilir. Hepsiyle yapabilirsiniz.
Tamam. Şimdi ne koyuyoruz içine?
Oradan bir kaşık rica edebilirim.
Yine küçük mü büyük mü?
Aynı şekilde o olur, o uygun.
Tamam. Tatlı kaşığı aldık.
Tatlı kaşığı aldık.
Önce bu kakao, gerçek kakao ve keçi boynuzu tozumuz.
Keçi boynuzunun karıştırılmış hali. Eğer bulamazlarsa çekirdek kakao bulup keçi boynuzuyla beraber rondoda çekebilir hanım.
Hı hı. Rondoda çekebilirler.
Şöyle çikolata tadını seviyor muyuz?
Seviyorum.
O zaman 2 kaşık attık.
2 kaşık, 2 tatlı kaşığı attık Hindistan cevizi sütümüze. Şimdi makaya geldi sıra, bu mucizevi.
Evet, makaya geldi. Bir tatlı kaşığı da maka kökü tozu attık.
Bir de arı sütü.
Arı sütünden ama ne kadar atıyoruz?
Minicik. Aa, çok güzel.
Mercimek tanesi kadar atıyoruz.
Tanesi kadar.
Çünkü çok güçlü, normal arı sütünden 8 kat.
Karıştırayım mı?
Karıştırın ama bir de siz spor yaptığınız için chia da atalım.
Ha, chia. Ben chia'yı hiç sevmiyorum.
Sevmedi, tamam o zaman.
Sevmiyorum.
Tamam.
Chia'yı anlatın siz bize de.
Tamam.
Şimdi bunu ne zaman içeceğiz peki?
Bunu ne zaman içeceğiz? Eğer içine chia atarsak bu bir öğün.
Chia atarsak zaten o hamurlaşacak ve muhallebi gibi olacak.
Evet. Muhallebi gibi, çorba gibi olacak. Dolayısıyla bize öğün, dolayısıyla kahvaltı da yapmayacağız.
Bu bir öğün.
Eğer de kilo problemimiz de varsa yaza da giriyoruz zaten. Çok keyifli, sağlıklı bir kahvaltı, enerji veren kahvaltı. İşte o yapay içinde birçok vitamin olan ve uzun süreler sonucunda sağlık sorunları olduğu ortaya çıkan kafein miktarlarının sonradan yasayla azaltıldığı enerji içeceklerine karşı çok sağlıklı.
Tabii. Çok sağlıklı.
Çocuklarımız dahi içebilir. Konsantrasyona kadar birçok özellikle beynimiz, beyin sağlığı gibi birçok faydası var.
Şahane. Bunu bir öğün olarak enerjiye ihtiyacımız olduğunda tüketebiliyoruz.
Evet.
Ben bunu karıştıra durayım. Şimdi bir yine yaz gelirken Ayhan Bey'den selülite karşı bitki çayı.
Evet. O da hanımlarımızın. İstiyorsanız chia'yı bir anlatalım mı?
Hemen onu çiğ'yi bir anlatın hemen.
Chia ile ilgili çok çok kirli Instagram var. Çok dolaşıyor.
Evet, evet. Nedir bu chia?
Chia aslında bir tohum, bir buğday gibi bakmak lazım.
Hı.
Gluten içermiyor, jelleşiyor. Bir keten tohumu gibi bakmak lazım.
Hı hı.
Çok yüksek kalsiyum içeriyor. Omega 3 bakımından somon balığından daha zengin mesela.
Hı hı.
Ama hiçbir şey tek başına mucize değil.
Değil.
Maalesef bazı ürünlerimiz Bunları insanlara ilaç gibi lanse ederek, sosyal medya sayfalarında kirleterek aslında çok küçük bedeller karşılığında herhalde yapıyorlar diye düşünüyorum ama çok ciddi sağlık sorunlarına sebep oluyor.
Hı hı. Bilgi kirliliği. Sebep olabiliyorlar.
Şimdi her tarafta chia'nın çayı, chia'dan çay olmaz.
Chia'dan çay olmaz, hemen duyuralım.
Olmaz. Buğdaydan çay oluyor mu? Nohuttan çay oluyor mu? <laughs> Mercimekten çay oluyor mu?
Chia'dan nasıl olsun?
Bunlar direkt tüketilen gıda maddeleri.
Bu chia bizim ne işimize yarıyor?
Çok ciddi enerji veriyor.
Hı hı.
Diyette evet yardımcı, tokluk hissi veriyor.
Tokluk yapıyor.
Unun yerine kullanabiliriz. Şekersiz tatlılar, pudinglerde kullanabiliriz.
Hı.
Kesinlikle çok faydası var. Yüksek kalsiyum içeriğiyle çocuklarımızın beslenmesinde kullanabiliriz.
Hı hı.
Kolesterole karşı dediğim gibi eğer somon yiyemiyorsanız, yeteri kadar balık yiyemiyorsanız çok iyi bir omega 3 kaynağı.
Hı.
Dolayısıyla çok sağlıklı bir doğal süper gıda.
Güzelce kullanabiliriz. Herhangi bir alerjik reaksiyonumuz yoksa.
Evet.
Hemen selülit çayına geçelim.
Geçelim.
Heyecanlı bir şekilde.
Hemen.
Ben de şunu bir tadıyorum. Hadi bismillah. Bayağı lezzetli. Ve böyle çok tatlı değil. Ben çok tatlıdan hoşlanmadığım için.
Evet, doğal süper gıdaların en büyük özelliği işte o. Tıbbi bitkiler gibi değil. Emin olun hepsi çok lezzetli.
Kahvaltı yapmamıştım. Şimdi ben bunu gidene kadar <laughs> tüketeceğim.
Afiyetle şifa olsun. Evet. Neyimiz var burada? Yine biliyorsunuz ödem, bir çeşit ödem selülitti aslında.
Hı hı, tabii ki.
Çok iyi bağ dokusunu güçlendirici, metabolizmayı hareketlendirici. Şöyle küçük bir parça ardıç tohumu kırılmış ama kırıyoruz ki içindeki özellikler ortaya çıksın.
Ardıç tohumu. Evet.
Yine 40 kilit otu burada.
Bu 40 kilit otu da mucizevi bir ot herhalde. Her yerde çıkıyor.
Çıkar, kullanılır, çok iyidir. Ağrılarda kullanılır, çocukların boy uzamasına karşı kullanılır.
Hmm.
Hemen yine funda yaprağımız var.
Funda yaprağımızı da koyuyoruz.
Yine ödem boşaltıcı.
Hep bir çimdik koyduk.
Bir şimdilik bir şimdi.
Ardıçı da aynı şekilde. Bunu bir kupa için düşünebiliriz.
Evet.
Mug dediğimiz kupalar için. O nedir? Biberiye. Hı.
Biberiyemiz var. Biberiye de çok özel bir bitki.
Biberiye selülite çok etkili galiba, değil mi?
Çok çok etkili. Aynı zamanda baş ağrıları için çok iyi, onu söyleyelim. Migreni olanlar için.
Hı hı.
Yine burada yeşil çayın çok değerli özel bir türü var. Sadece 4 tane atacağım. Oolong çayı.
Oolong çayı.
Evet.
Yine uzaklardan bir yerlerden.
Yine uzak doğudan geliyor. O kültürün çayı zaten.
Tabii.
Bak, evet.
Bu kadar koyduk efendim içine, bakın. Çok gayet az bir miktar. Yine French press'imizi.
Üzerine sıcak suyumuzu koyacağız. Yine 5-6 dakika demleme süresi. İçine bir dilim limon atabiliriz.
Bunu ne zaman içelim?
Bunu da günde 2 defa içelim. Bu aç tok çok fark etmez.
Hmm.
İster aç ister tok. Yani bitki çayına hassasiyetiniz varsa, eğer zor içiyorsanız bunu tok karnında da içebilirsiniz.
Hı hı.
Hiçbir mahsuru yok.
Hı hı.
Günde 2 defa içeceğiz. Bu çayı da bakın, diüretik çayları bir aydan hiçbirini fazla içmeyeceğiz. Çünkü böbreklerimizi yıpratır, tahriş etmeye başlarız.
Hiçbirini fazla içmiyoruz. Hı hı. Bu çayların hepsini bir aydan fazla
Bir ay, bazıları 2 ay bunu söyleyecek.
kullanmıyoruz.
Tabii.
Ama bu yaptığımız enerji içeceğini her zaman ömürlük kullanabiliriz.
Ömür boyu kullanabilirsiniz.
Çocuklarımıza da enerji ihtiyaçları varsa da kullanabiliyoruz.
Evet.
Biz bugün neler yaptık bir hatırlayalım. Ödem söktüren çay yaptık. Bu ödem söktüren çayımızın malzemeleri önümüzde zaten.
Onu kameralarımızdan görebiliriz. İçine hepsinden göz kararı koyduk. Az miktarda koyduk.
Evet.
Bunu günde ne kadar içebiliyorduk?
Günde iki bardak içebiliriz.
Günde 2 bardak içebiliyoruz bunu ama bir aydan fazla kullanmıyoruz.
Evet.
Burada biraz önce yaptık selülite iyi gelen, bağları dolaşım düzenleyen, bağlarımızı sıkılaştıran, burada da malzemelerimizi görüyoruz, selülite karşı olanı yaptık.
Dolaşımımızı düzenleyen.
Bunu günde kaç kere içebiliyoruz?
Bunu da günde 2 defa içebiliyoruz. Bir ay boyunca tüketebiliyoruz.
Hı hı. Chia tohumunu anlatmıştık. Chia tohumunun yanlış kullanımlarına karşı bizi Ayhan Bey uyardı. Chia tohumundan çay olmaz. Chia tohumu başlı başına tek başına bir mucizevi bitki ya da ilaç değildir.
Değildir.
Onu sadece tokluk yapan, işte vücudumuza iyi gelen bir tohum olarak düşünmemiz lazım. Bu chia nereden geliyor bu arada?
Güney Amerika.
O da Güney Amerika'dan geliyor. Kinoa da mı öyleydi?
Kinoa da öyle ama Türkiye'de artık kinoa yetişmeye başladı.
Yetişmeye başladı.
Bunlar kardeşler.
Hı hı.
Dünya internet çağı ile beraber keşfedilmemiş bölgelerde süper gıdaları bulmaya başladı.
Süper gıdaları bulmaya başladı.
Orada Güney Amerika büyük kaynağı.
Çok güzel bir enerji içeceği yaptık. Ben de burada tattım. Hemen onun içine ne koyduk? Maka, kakao keçi boynuzuyla karıştırılmış gerçek kakao ve arı sütü tozu koyduk değil mi?
Maka koyduk. Boynuzu. Sütü.
Arı sürü yazmışlar oraya.
Evet, arı
Arı sütü tozu koyduk. Bu da çocuklarımız için, kendimiz için ömür boyu kullanabileceğimiz, öğün yerine geçebilecek bir enerji içeceği gerçekten. Bizi huzursuz da etmiyor. Sonrasında çeşitli enerji içecekleri gibi ya da kafein gibi sonrasında güç kaybına da yol açmıyor. Matcha çayını konuştuk. Matcha çayının rengine özellikle dikkat edin alırken dendi. Çünkü bu yeşil çayın çok özel bir çeşidi, formu.
formu.
Biraz daha pahalı olabilir ama az tüketildiği için aslında çok güzel.
Çok az.
Suyla karıştırıldığında, hiçbirini bu arada kaynar suyla yapmıyoruz. Ilığa yakın 5 dakika bekletilmiş suyla yapıyoruz. Matcha çayını suyla karıştırdığınızda tamamen karışması, top top kalmaması gerekiyor. Bir yoğun kıvamı oluyor zaten. Matcha çayı ne işe yarıyordu?
Çok iyi ödem boşaltıcı, metabolizma hızlandırıcı, yağ yakmaya yardımcı, kolesterolü düşürücü, hafıza, unutkanlık için özellikle ve yeşil çaydan 20 kat fazla antioksidan içeriyor.
Hı hı. Hı hı. Antioksidan ne kadar kullanabiliyoruz günde?
Günde 2 bardak bir yetişkin insan için yeterli. Keyif için 3 bardak da içebilirsiniz ama yeter, 3'ten sonra içmemek lazım.
Yetişkin insan. Hı hı. 3'ten sonra değil. Burada ne yapmıştık?
Burada zayıflama, kilo kontrol, tok tutucu, metabolizma hızlandırıcı,
Evet, iştah kontrolü çayımız vardı. İçinde ne var? Mate var.
mate yaprağımız vardı.
Mateyi bir hatırlayalım.
İyi bir uyarıcı, kafein gibi huzursuzluk ve çarpıntı yapmıyor, iştah kapayıcı yeşil çayımız.
Hı hı. Hı hı. Yeşil çayı biliyoruz. Günde 3'ten fazla tüketmiyoruz. Rezene.
Rezenemiz vardı. Mide gazlarına karşı sindirimimizi bu diyet sırasında rahatlatıcı özelliğiyle.
Funda yaprağı.
Funda yaprağı ödem boşaltıcı olarak kullandık. Bağırsaklarımızı yumuşatsın diye de barut ağacı kabuğumuzu kullandık.
Barut ağacı kabuğu. Sinameki'den Ayhan Bey biraz uzak duruyor. Çünkü bağımlılık yaratabiliyormuş. Tuvalete çıkmak için sonrasında sıkıntılar yaşanabiliyormuş. Bu iştah kapatan çayımızı ne kadar içiyorduk?
Bu iştah kapatan çayımızı 3 ay süreyle içebiliriz. Her yemekten önce bir bardak içeceğiz bunu.
Her yemekten önce bir bardak.
Yarım saat önce hazırlamamız, 5 dakika demlememiz yeterli.
Şahane tarifler verdik. Burada çocuklar için kullanılmayacak bir şey var mı? Aslında sadece bu herhalde, değil mi?
Bir makayı çocuklar için enerji içeceğini için içine.
Diğerlerini. Maka yerine ne koyabiliriz enerji içeceğimiz?
Maka yerine ne koyabiliriz? Keçi boynuzu miktarını arttırabiliriz içerisine.
Hı hı.
Çok da sağlıklı olur.
Belki bal koyabiliriz.
Bal koyabiliriz. Goji beri koyabiliriz. Çok iyi enerji vericidir.
Hı.
Amino asitler bakımından çok zengindir.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da keyifle içebilirler. Hindistan cevizini biraz yağ koyabiliriz içerisine, sevebilirler.
Yağ koyabiliriz, karıştırabiliriz.
Evet, pekmez koyabiliriz keza.
Ayhan Bey, çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Şahane tarifler yaptık. Eminim ekran başındaki seyircilerimiz de çok güzel takip ettiler, not aldılar. Ben de bir sürü şey öğrendim sayenizde. Efendim bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın sabah yine aynı saatte saat 8'de TV 8.30 ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.